Selamlar arkadaşlar. Size Samsun'dan sevgiler, selamlar getirdim. Videomuza Samsun'dan <laughs> devam ediyoruz. Bitiremedim bayram üzeri. Şimdi kafa yapımıyla devam edeceğiz unicorn'umuza. Yine beyaz ipimizi aldık. iki milim tığımızla başlıyoruz arkadaşlar. Sihirli halka ile altı adet sık iğne yapıyorum. Sihirli halkamı kapatıyorum. İlk ilmeğin içerisine ilmek kaydırıyorum. Bir sıramıza çıktık. Şimdi her ilmeğe çift batacağım. Evet, şimdi on iki adet ilmeğimiz oldu. Üçüncü sıramızda bir tek bir çift yapıyoruz. altı adet bir tek bir çift yapacağız. bir, şöyle iki, şöyle üç, şöyle dört, beş ve altı. İlmek belirleyici kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yani son ilmeğinizin içerisinden şöyle farklı renkte bir ip de geçirebilirsiniz. Şu şekilde geçirip yerinizi şaşırmadan devam edebilirsiniz. Şöyle sizin için biraz sabitleyeyim. Evet, şimdi dördüncü sıramızdan iki tek bir artır yapıyoruz. iki tek bir artır. Şimdi bu sırayı iki tek bir artır yapalım. Beşinci sırayı da üç tek bir artır yapalım. Sonrasında devam edelim. Evet, üç tek bir çift yaptım arkadaşlar. Şimdi bu bir sıra düz arttırma yapmadan öreceğim. Yani otuz sık iğne her ilmeğe bir ilmek şeklinde sıranın sonuna kadar devam edelim. Evet, yedinci sıradan devam ediyoruz şimdi. bir, iki, üç, dört tek, bir çift. Şimdi sıranın sonuna kadar dört tek bir çift yapıyorum. üç, dört, bir çift.
Şimdi bu sıradan sonra bir sıra arkadaşlar artırma yapmadan otuz altı sık iğne olarak sekizinci sıramızı da örelim. Evet, sekizinci sıramızı tamamladık. Şimdi dokuzuncu sıradan devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tek bir çift yapıyorum. Sıranın sonuna kadar beş tek çift, bir çift yapıyoruz. iki, üç, dört, beş tek bir çift. Şimdi bu sıradan sonra arkadaşlar dokuzuncu sıramızdan sonra on ve on birinci sırayı artırma yapmadan düz bir şekilde kırk iki sık iğne olarak iki sıra örelim. Evet arkadaşlar, on birinci sıramızı tamamladık. Şimdi on ikinci sıradan devam ediyoruz. on ikinci sıramızda bir, iki, üç, dört, beş, altı tek bir çift yapıyorum. Yine sıranın sonuna kadar altı tek bir çift yapıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı. altı tek bir çift. Bu sıranın sonunda kırk sekiz adet sık iğneniz olmuş olacak. on üç ve on dördüncü sıraları da kırk sekiz sık iğne olarak öreceğiz arkadaşlar. Daha sonra on beşten devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, on dördüncü sıramızı tamamladık. Şimdi on beşinci sıradan devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi altı tane tek yaptım. Bir tane eksiltiyorum. Şöyle ilmeklerin önünden alarak. Bu sırayı şimdi altı tek bir eksilt yapıyoruz arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, altı, bir eksilt. Sıranın sonunda kırk iki adet sık iğneniz kalmış olacak. on altı, on yedi ve on sekizinci sıramızı kırk iki sık iğne olarak öreceğiz. Daha sonra artırmalara geçeceğiz arkadaşlar. Evet, on sekizinci sıramızda tamamladık arkadaşlar. Şimdi on dokuzuncu sıradan artırmaya başlayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı tek bir çift yapıyorum. Şimdi bu sıranın sonuna kadar da altı tek bir çift yapıyoruz arkadaşlar. üç, dört, beş, altı tek bir çift. altı tek bir çift yaptıktan sonra bir sonraki sıramızı kırk sekiz sık iğne olarak düz bir şekilde örelim. Evet, bir sırada düz ördüm. yirmi birinci sıraya geldim arkadaşlar. yirmi birinci sıramızda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tek bir çift yapıyoruz. Sıranın sonuna kadar yedi tek bir çift yapalım. Evet, sıramızın sonunda elli dört adet sık iğnemiz oldu arkadaşlar. Şimdi yirmi ikinci sıradan devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş tane ördüm. iki adet zincir çekiyorum. iki tane sık iğne atlayıp üçüncüsüne batıyorum. Bunu bir saydım arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. Şimdi yirmi bir tane tek ördüm. iki zincir çekiyorum. Yine iki tane sık iğne atlayıp üçüncüsüne batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört. on dört tane ilmeğimiz kalmış. Şimdi bu zincir çektiğimiz yerleri göz yeri için yaptık arkadaşlar. yirmi üçüncü sıradan devam edelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı, yedi, sekiz. sekiz tek bir çift yapıyoruz sıranın sonuna kadar. Şu zincirlerin üzerine de batacağız. bir, iki, orayı göstereyim. üç, dört, beş, altı. Bakın zincirlerin üzerine geldim. Zincirleri şöyle düz tutup içine rahat batabilirsiniz. altı, yedi, sekiz. sekiz tek bir çift yapıyorum. Sonrakine çift yaptım. Bu şekilde devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tek bir çift. Gözlerimizi rahat takmak için bu iki zinciri yaptık. Yoksa e, girmiyor gerçekten. Şöyle bir boşluk yapmış olduk. Şimdi sıranın sonuna kadar sekiz tek bir çift yapalım. Zincirlerin üzerine normal sık iğne gibi batmayı unutmayın. Bir sonraki sıramızı altmış sık iğne olarak düz bir şekilde örelim. Sonrasında devam edelim. Evet, bir sırada düz ördük. Geldik yirmi beşinci sıramıza arkadaşlar.
yirmi beşinci sıramızda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tek bir çift yapıyorum. Sıranın sonuna kadar dokuz tek bir çift yapıyorum. yirmi altıncı sırayı da bir sıra düz öreceğiz arkadaşlar. altmış altı sık iğne olarak. Bu ağız kısmı, yani biz kafadan başlayıp yapmıyoruz. Ağızdan yukarı doğru, kafaya doğru gideceğiz. Bakın buralar göz yerleri, şu ayarladığımız yerler. Ee, düz ördüğümüz sıradan sonra gözlerinizi takabilirsiniz. Onu da göstereceğim. Evet, yirmi altıncı sıramızda ördük. Diğerinde on dört milim e, göz kullandım. Şimdi bunun milimine bakıyorum hemen. Şöyle simli bir göz kullanacağım bu sefer arkadaşlar. Diğer mavi gözümden kalmamıştı. Hem denemek amaçlı hem sizlere de fikir olsun diye. Diğerinde on dört milim mavi göz kullandım. Bunda da böyle simli on beş milim, yaklaşık on beş milim civarında. Şu makasımı yerlerini tam şöyle. Bakın çok rahatlıkla geçirebiliyoruz. Öbür türlü mümkün değil bunları böyle takabilmek. İri göz unicornlarda güzel duruyor arkadaşlar. Göz kapağı da yapacağımız için üzerine daha da güzel gözükecek. Şimdi bunların arka kilitlerini sıkıca takıyorum. Evet. Diğerine de aynı şekilde. Eğer arka kısımları klipsleriniz sağlam değilse çakmakla yakabilirsiniz arkadaşlar. Şuralarını biraz eritip yapıştırabilirsiniz. Evet, birazcık iri oldu ama ben iri gözlü unicorn'u seviyorum. İsterseniz işleme videosu da ekleyeceğim. Daha önceki işlediğim unicorn'dan. Ee, aynı şekilde kalemle çizip üzerine işleme de yapabilirsiniz. Ama işleme yaptı, yaparken mutlaka kafanın tamamını bitirip içerisini sıkıca doldurulmuş olması önemli arkadaşlar. Ondan sonra e, gözle işlemesini daha düzgün bir şekilde yapabilirsiniz. Şimdi yirmi yedinci sıradan devam edelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tek bir çift yapıyoruz. Şimdi bu sıranın sonuna kadar on tek bir çift yapacağım arkadaşlar. yetmiş iki adet sık iğneye ulaşmış oluyorum. yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç. Yani bu sıradan sonra altı sıra düz bir şekilde yetmiş iki sık iğne olarak örelim. Evet arkadaşlar, altı sıra düz bir şekilde ördüm. Çok minnoş bir surat olacak bu da, bakalım. Şimdi otuz dördüncü sıramızdan devam ediyoruz. Eksiltmeleri geçiyoruz artık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tek bir eksilt. Şimdi on tek bir eksilt yapıyorum. Sıranın sonuna kadar altmış altı sık iğnem kalacak. otuz beşinci sırayı da altmış altı sık iğne olarak düz bir şekilde örelim. Evet, şimdi otuz altıncı sıradan devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz, dokuz. dokuz tek bir eksilt yapıyoruz sıranın sonuna kadar. Şimdi bu sıradan sonra da altmış sık iğneniz kalmış olacak arkadaşlar. Ee, otuz yedinci sıramızda yine altmış sık iğne olarak düz bir şekilde örüyoruz. Evet, geldik otuz sekizinci sıramıza arkadaşlar. Burada da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tek bir eksilt yapıyorum. Yine sıranın sonuna kadar sekiz tek bir eksilt yapıyorum. Sıramın sonunda elli dört sık iğnem kaldı. otuz dokuzuncu sıraya da yine elli dört sık iğne olarak düz bir şekilde örüyorum. Evet, geldik kırkıncı sıramıza. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tek bir eksilt yapıyoruz. Sıramızın sonuna kadar yedi tek bir eksilt yapıyoruz. kırk sekiz sık iğnemiz kalıyor. kırk birinci sırayı da yine kırk sekiz sık iğne olarak örüyoruz. kırk ikinci sıramızda altı tek bir eksilt yapıyoruz arkadaşlar. kırk iki sık iğne olacak. kırk üçüncü sırayı düz örüyoruz kırk iki sık iğne olarak. Ee, kırk dördüncü sırayı da beş tek bir eksilt yapıyoruz. Ondan sonrasını beraber eksiltelim. Ee, ondan sonra düz örmek yok arkadaşlar. Ee, kırk üçüncü sırayı kırk iki sık iğne olarak örün. kırk dördüncü sırayı da beş tek bir eksilt yapalım. Ondan sonrasını ben yine size göstereceğim. Evet, şimdi en son beş tek bir eksilt yaptık. Şimdi içini dolduracağız arkadaşlar elyafla. Özellikle iç kısmını, şu burun kısmını sıkıca doldurmanızı öneririm. Bir e, tahta kullanabilirsiniz ilerletmek için. İp tutucu veya işte ahşap bir ürünle bu kısımları iyice doldurun. Evet, uç kısmını sıkıca doldurduktan sonra şimdi eksiltmeye devam ediyorum. Eksilttikçe içini dolduracağız. Çok sıkıca da doldurmayın şu üst kısmı. Öremezsiniz. bir, iki, üç, dört tek bir eksilt yapıyoruz. Sıranın sonuna kadar bu şekilde dört tek bir eksilt yapalım. Evet, dört tek bir eksilt yaptım. Şimdi üç tek bir eksilt yapıyorum.
Şimdi üç tek bir eksilt yaptıktan sonra içini biraz daha dolduralım. Daha sonra iki tek bir eksilt yapacağız. Bir tek bir eksilt. Ondan sonra da tamamını iğneleri e, eksilteceğiz ve kafa kısmını kapatacağız arkadaşlar. Hep eksiltme yaptıktan sonra şu küçük boşluktan yeteri kadar elyaf yerleştirelim içerisine. Bir cımbız da kullanabilirsiniz bunun için. Ben de şöyle makas yardımıyla yapacağım. Şurada çok boşluk oluşmaması için cımbızla daha güzel doldurursunuz. Ben getirmemişim cımbızımı. Bu kısmı dolduralım. İğne yardımıyla ilmeklerin ön kısımlarından alarak her ilmeğe batarak, yalnız hepsine batın ön ilmeklerine. Şu şekilde son ilmeğimi de batıyorum. Sihirli halka gibi şöyle sıkıştırıp kapatıyoruz ve orta kısmından batıp kafanın neresi alt kısmıysa o tarafa şöyle çıkış yapıyoruz. Sıkıca sabitleyelim. Evet, kafamız bitti şimdilik. Ee, kulaklarımız, boynuzumuz, göz kapaklarımız, burunlarımız, göz kapakları ve burunları örelim. Ee, boynuz ve kulakları ayrı bir videoda sizlerle paylaşacağım. Şimdi burnumuzu yapıyoruz. Sihirli halka içerisine bir, iki, üç, dört, beş, altı adet sık iğne yapıyorum. Sihirli halkamı kapatıyorum. İlmek kaydırdım. Her ilmeğin içerisine çift batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki yapacağız. on bir ve on iki. Şuraya ilmek kaydırıp bitiriyorum. Dikiş için ip bırakın. Şöyle çok kısa olmasın, çok da uzun olmasın.
Bunları şu şekilde ikiye katlayıp dikeceğiz arkadaşlar. Şöyle ikiye katlanmış haliyle şuralara şöyle dikiş yapacağız. Şimdi bundan bir adet daha örelim. Şimdi göz kapağını yapalım. Göz kapağı için yine göz kapağını ayrıyetten göstermiyorum arkadaşlar. Şimdi sihirli halkanın içine altı sık iğne yaptık. Üzerine çift battık, on iki yaptık. Üçüncü sırada tekrar on iki sık iğne olarak örüp bitiriyoruz. Onu da yine şöyle katlayacağız ve gözün üst tarafından böyle dikeceğiz arkadaşlar. Şimdilik videomuz bu kadar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese kolay gelsin.